Sen burada duracaksın. O da burada mı duracak bugün? Efe böyle olmaz. Niye küstüğünüzü söyle bana.
Anne, anne bebe.
Araba için.
Emir araba için küsülmez. Abiye söyle Efe beraber oynayın. Anneciğim beraber. Efe arabanı hız denemesi yapalım mı?
Tamam.
Hadi gelin yürüyün koşun. Kumandalı arabada Emir bak lütfen abiyi rahat bırakacaksın, tamam mı? Heh, indir bakalım.
Oldu.
Tamamdır.
Aa, içinde bir şey var.
Heh. Ne var içinde? O bir şey değil, şurada dursun. Emir dokunmak yok, anlaştık mı? Hadi yürü abinin yanına. Yürü bakalım. Burada iyi gider aslında, mantıklı. Halıda gidiyor mu?
Ya.
Aslında birkaç yerde denemeliyiz. Mesela koltukta nasıl gidiyor? Halıda nasıl gidiyor?
Halıda gitmiyor ben dedim. Hatta şimdi deneyeyim mi alayım?
Gel koridorda deneyelim, yürü.
Ya böyle gidiyor.
Heh, sür bakayım.
En son
Bu kadar mı gidiyor halıda?
bu kadar.
Geri getir. Oo Efe arka ışıkları da çok güzel. Peki yerde nasıl gidiyor?
Yerde hızlı, yerde asıl yerde hızlı gösteriyor bu zaten.
Ciddi misin? Ama o zaman buradan çıkman lazım anne. Şu halıyı mı çeksek acaba?
Tamam.
Ha?
Hız testini orada yaparız.
Bak şu halıyı şöyle çeksek.
Hız testini yapabiliriz öyle.
Anne.
Heh, tamam.
Anne bu benim.
Gel izleyeceğiz abi, yürü. Yürü gel bakalım, abi gelecek şimdi. Ha, bekle. Abi buradan sürüyor şimdi. Sür bakalım.
Allah!
Oo! Efe bayağı hızlı gidiyor bunda.
Anne ama şurası daha büyük.
Nere?
Şurası.
Salon mu? Tamam, salonda deneyelim. Koş koş koş.
Nerede? Nerede ya?
Ha. Burada daha mı iyi gidiyor diyorsun?
Burada daha iyi gidiyor. Ya burada hızını daha iyi yapabiliriz. Daha iyi.
Efe peki bir şey diyeceğim. Ağırlık kaldırır mı acaba? İçine mesela dur bak.
Ağırlıklar kaldırıyor.
Bak mesela şurada bir tane top var.
Biz çikolata denedik mesela bunda. 4.
Aa, Emir vurma annem ona.
Ne yapıyorsun? Anne 5 tane çikolatayı taşıyor.
Ciddi misin?
Hatta gel gel bak. Ağır şey, şunu taşıyor mesela. Bunu taşıyor.
Annem onu taşıyamaz. O çok ağır.
Vallahi taşıyor, taşıyor. Taşır belki.
Kaç tane çikolata en fazla taşıdı? Bekle bak, bekle bir dakika, ben sana
Bak taşıyor, bak göstereyim. Bak taşıyacak.
Emir bunu taşıyamaz anneciğim.
Ya.
Üfleyin, bu doğum günü pastası değil Emir. Bunu yerine koyalım.
Anne bak ne?
Efe bir dakika, o zaman ben bekle bir dakika, bir çikolata getireceğim daha fazla.
Anne.
Dur dur bir şey olmaz, bekle.
Anne.
Gel annem gel, sen de gel.
Bakalım. Mesela bak burada petitolarımız var. Heh, mesela al bak kaç tane burada çikolata var.
Anne hepsini taşır.
Taşıyalım, taşısın bakalım. Evet gel onu da koyalım. Yürü al bunu koy bunu da arabanın üstüne. Yürü bakalım taşıyacak mı hepsini? Yürü bakalım.
Taşır.
Tamam koydun mu?
Ama taşır hepsi.
Bir de ooo bakayım hepsi var mı üstünde? Bir dakika kaç tane çikolata koyduğuna bir sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Efe 6. Emir şunu da koy bakalım.
Onu da taşır.
7.
Dur Emir çekeyim.
Hızlı mı gidiyor? Efe bir de hiç düşürmüyor.
Lan dur.
Au! Annem.
Çikolata festivali, çikolata festivali. Allah!
Eyvah gitti, koşun. Koşun. Koşun.
Bir tanesi düştü.
<laughs> Bir tanesini fire verdik.
Ama yine de bak taşıyor. Her şeyi taşıyor bu.
Evet. Evet.
Mesela bak balık taşır.
Annem ama ayakkabım pis ya. Üstüne koymayalım. Demek ki araba bayağı sağlam Efe.
Anne abi şeyine baksana ağırlığına bunun.
Bakayım. Oo, bayağı ağır Efe.
Bunun kadar şeyi taşıyabiliyor ya.
Evet.
Bir tane daha araba taşır bu.
Gene de biz çok koymayalım üstüne bir şey.
Ne oluyor lan?
E Allah Allah, Emir'in elinden. Emir sen oynama, o bebekler için değil.